Arkadaşlar, benim adım Ervanur. Ben 7 yaşındayım. 1. sınıfa gidiyorum. Şimdi sevmiş olduğum bu oyuncağı sizlerle paylaşmak için bu videoyu çekiyoruz. Bu oyuncağın adı, evet, bu oyuncağın adı Elişi'ydi.
Bunlarla hem beyin gelişimi hem de el becerimizi geliştiriyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi el işimizi açıyoruz. Buradan çıkan renkli ipler ve bu tahta, bunlarla resim çizeceğiz. Ama sadece iplerle değil, burada tığlarımız var. Tığlarla yapacağız.
Evet.
Şimdi ihtiyacım olan malzemeleri çıkartıp geri kalanlarını koyuyorum. Burada bir tahta var.
Ne çiziyoruz?
Şimdi bir orman çiziyoruz.
Ne işliyoruz daha doğrusu? Orman mı?
Orman. Yani bir evin yanında bir ağaç olan bir ev.
Evden başlıyoruz.
Önce çimenlerden başlayalım.
Çimenlerden başlıyoruz. Tamam.
Şu. Yok. Tamam. <laughs> Önce
Diğer yeşilde ne istersen.
diğer yeşil daha iyi oluyor. Az önce de kamerada denemiştik. Şimdi yeşil ipimizi geçiriyoruz. İşte böyle.
Evet, kalından sivriye doğru ipimizi geçirdik.
Şimdi çimenleri yapmak için önce sivrisiyle şekiller yapacağız.
Hadi bakalım.
İşte böyle.
Üçgen üçgen şekiller yapıyoruz. Çimenleri oluşturuyoruz.
Yani bunu yapmak çok kolay.
Bence de ama çok güzel duruyor.
Bir de ağaç yaptık mı çok güzel olur. Zaten.
Ervanur bu oyuncağını çok seviyor. Hatta bu oyuncağın farklı farklı desenleri de var. Bazen onunla, bazen kendi hayal gücüyle bir şeyler yapıyor. Güzel güzel şeyler çıkıyor. Eğlenceli bir oyuncak.
O yüzden biz A101'den aldığımız bu oyuncağı çok sevdim.
A101'den almıştık. Fiyatı yaklaşık 40 lira zannedersem, uzun zaman oldu. Fiyatını çok hatırlamıyorum. 40 lira ama zaman zaman farklı marketlere de, alışveriş yerlerine de geliyor.
Ben evimi mavi renkle başlatmak istiyorum. Yani evimin gövdesi mavi olacak.
Eve mi başlıyoruz?
Evet. Şimdi evden başlıyoruz. Çimenleri bitirdikten sonra evet. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan ipimizi bu şekilde çıkartıyoruz.
Arkaya doğru çıkarttık. Öne geçtik.
Şimdi arkadaşlar çok olursa buradan çekiyoruz. Şimdi ben çok güzel bir ev yapacağım. Mavi renkte olacak.
Bir kare yaptık. İpimizi arkaya aldık.
İşte bu şekilde çıkartıyoruz. Bunu yapmak da çok kolay ve zor değil.
Evet.
Çatısını kırmızı yapmak istiyorum. İşte bu şekilde kırmızı tığımızı alıyoruz. Kırmızı tığımızın içinden kırmızı ipimizi geçiriyoruz. Yine aynı şekilde buradan bunu çıkartıyoruz. Ama çok çıkartmıyoruz yoksa ipimiz biter.
Şimdi buradan kare yaptık. Şimdi üçgen mi yapıyoruz?
Çatısı için üçgen.
Üçgen. Üçgen de oluştu.
Şimdi küçük bir kapı yapacağım. Önce şu yeri çıkartalım. Çok zor değil arkadaşlar. Yapması çok kolay. Az öncekini de aynı şekilde yapmıştık. Şimdi kapı.
İstersen ağacı yap. Ondan sonra kapı vesaire ipimiz kalmayabilir çünkü. İplerimiz sınırlı. Bunlar aslında ek olarak iplerde alınabilir. Çünkü bunlar görüyorsunuz tamamen ayakkabı bağcığı tarzında. Ayakkabı bağcığı yani. Ek olarak farklı istenilen renkler alınabilir inşallah. Biz de bulursak renkli renkli ayakkabı bağcıkları alırız. Daha renkli bir desenler yapmış oluruz.
Evet, aslında biz bunları ayakkabı bağcığı da yapabiliriz. Bir günlük takarak.
Yok canım, öyle yapmayalım. Bunlar oyuncak pis olur değil mi?
Evet, yani ben de şaka yapmıştım. Böyle şey olmaz. Bir oyuncağı ayakkabı yerine kullansak çok kötü olurdu.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi ağacımızın gövdesini yaptığımıza göre ağacımızın üstünü yapıyoruz. Yani yapraklarını.
Evet.
Ağacımızın gövdesi üstü için yeşil rengi kullanıyorum. Arkadaşlar videomuz yarım kalmıştı. Şimdi ağacımızın gövdesini yaptığımıza göre şimdi yeşil olan yapraklarını yapacağız. Yani alt kısmını. İşte bu şekilde ağacımızı yapabiliriz.
İşte böyle.
Evet. Ağacımız da güzel oldu.
Ağacımız bittikten sonra ben güneş ve bulutları yapmak istiyorum. Tam da onlara renkler kalmıştı zaten.
Hı hı.
İki tane bulut yapmak için aslında iki tane mavi de olabilirdi. Ama ben şimdi bulutlardan başlamak istiyorum.
Bunu nerede yapacaksın?
Bulutlar tam şurada olsun. Ya aslında bir tane bağcık ipini iki tane bulut olarak kullanabiliriz.
Öyle mi? Hadi yapalım bakalım o zaman.
Evet. Bakalım yapabilecek miyiz? Ben bir kere denemiştim arkadaşlar. Olmamıştı. Ama kendimize inanırsak her şeyi yapabiliriz. İşte böyle bir bulut. Şimdi bunu hemen harcamamak için bir kere daha kullanmak istiyorum bunu.
Hadi bakalım nasıl yapacaksın onu acaba?
Ben de hiç denemedim.
Hadi deneyelim o zaman şimdi.
Bu ipi arkadan alıyoruz galiba. Şunu çıkartalım.
Onu çıkarırsan
Bozulur.
sökülür.
O zaman ben bu taraftan deneyeceğim. Bakalım olacak mı?
Ama ipimiz buradan görünmüş olur. Onu yukarıya alsak başka bir delikten, mesela şuradan bir yerden yukarıya alabiliriz.
Haklısın galiba.
Bakalım deneyelim. Öyle olabilir mi?
Denemeliyiz. Arka delikten geçirelim. Oldu galiba.
Şimdi deneyelim bakalım.
Bir bağcıyı ikinci defa olarak kullanabiliyorum.
Ama sanırım olmuyor.
İkinci defa daha buraya batırırsak olur.
Ama o şekilde de zor olur.
O zaman benim aklıma bir şey geldi galiba. Zaten bulutu iki katlı yapacağız. O yüzden bunu da kullanabiliriz. Bu bulut birazcık büyük olsun. Bakın ipimiz bitiyor. Ama böyle de ipi yapmak zorlaşıyor.
Şimdi son kez batır bakalım. Şuraya. Batmıyor mu?
Batsın.
Tamam. Oradan çıkar bakalım. Ha, evet evet. Aa, iğneyi nasıl çıkaracaksın? Olmaz. Sökelim. Bakın hem sökmeyi de göstermiş oluruz.
Sökmek işte böyle. O zaman da arka bulutumuz olacak. Nasıl çıkartacağız bunu?
Şunu şuradan ipini çıkar. Arkaya al bunu.
İşte
Bunu çıkar, iğnesinden çıkar onu.
yenisinden çıkartalım.
Hı?
Onun bence daha pratik bir yolu var. Onu daha sonra deneyerek bir daha videosunu çekelim.
Bence de. Şimdilik yapamadığımıza göre bir tane bulut yeter herhalde.
Evet, şimdi güneş yapalım.
Güneş yapmayı annem bana öğretmişti. Nasıl yapılacağını artık biliyorum. Şu ipi en baştaki gibi yine kırmızı tığımızın içinden geçiriyoruz.
Evet, sarı renk.
Fazla gelirse. Fazla gelirse buradan çekiyoruz. Şimdi güneşi yapmak için öncelikle şuraya batıralım. Ardından böyle güneşi çizmiş gibi oluyoruz. İşte böyle güneş yapıyorum.
Ama o oradan tamamlamıyorduk. Şuraya kadar getir.
Tamam.
Biz oradan sökelim. Sökmesi falan çok kolay.
İşte sadece birazcık çekiyoruz.
Şimdi bu şurayı tamamla.
Şurayı tamamlamak için buraya basıyoruz herhalde.
Yuvarlak şeklini vereceğiz. Köşeye bir tane güneş yapacağız.
Şunu bir kere daha şu tarafa batıralım. Böyleydi galiba.
Şu köşeye bitir onu. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Buradan buraya yansımalarını yapıyoruz.
Yani bizi ısıtan güneşin yansımaları.
Evet. Aynen öyle. Evet, güneşimiz şekil almaya başladı.
İşte siz de A101'den, yani daha başka marketlerde de olabilirse.
Oyuncak satılan yerlerde de vardır.
Yani belki sizde fiyatlar alçalır. Yani daha düşük fiyatlar da olabilir. O fiyatlı oyuncaklardan alıp siz de kanal yapabilirsiniz.
Evet.
Aslında bu oyuncağı yapmak çok kolay. Bu taraftan. İşte güneş de hazır. Şimdi
Biraz kare bir güneş oldu ama olsun.
artık yapabildiğimiz kadar.
Evet. Bildiğimiz kadar.
İşte
Bize döndür bakalım. Elini şöyle elinde tut.
böyle.
Evet, çok güzel oldu. Ne diyoruz? Hayat
Hayat eve sığar.
eve sığar, evin.
Evde kal, hayatta kal.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.